Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bugün size Güzergah Sahaftan Eve ikinci videoyu çekiyorum. Sizlere iki, dört, altı, yedi tane kitaptan bahsedeceğim. İlki Mustafa Kutlu'nun Yokuşa Akan Sular kitabı. Şu burada. Nereden gelmiş? <gasps> Ayşe. Evet, okumuştum bunları, işaretlerim var. Neyse söyleriz ya. Mustafa Kutlu Yokuşa Akan Sular bir hikaye kitabı. Ben Mustafa Kutlu'yu ilk kez lise herhalde ikideyken okumuştum. Edebiyat öğretmenimiz vermişti bir kitap, tavsiye mi etmişti, yok sınavda mı soracaktı. Tam hatırlayamıyorum neden verdiğini ama Mustafa Kutlu okumamızı söylemişti. Ben de ilk defa o zaman okumuştum. Kalemini beğenmiştim. Şimdi de bu kitabını sahafta görünce alayım dedim. Hem de hatır, yani böyle şey oldu, nostalji oldu benim için. Epey zamandır Mustafa Kutlu'ya elim gitmiyor, gözüm görmüyordu. E, orada görünce almak istedim. İlki Yokuş Akan Sular dediğim gibi. İkincisi, şimdi bu ikincisiyle üçüncüsünde postitler, postit, postit mi postiş mi deniyor? Postit. Postitler var çünkü ben bunları aldım. Alır almaz da <laughs> dayanamadım, okudum. Okuduklarım çerezliklerde anlatacağım zaten. İlki Murathan Mungan'ın Çador kitabı. İlk defa Murathan Mungan okudum. İkincisi Aziz Nesin'in Salkım Salkım Asılacak Adamlar. Ve dördüncüsü de yine Aziz Nesin'in Bir Dokun Bin Dinle kitabı. Bu anı kitabı. Bu da söyleşilerden oluşan bir kitabı. Bir sonraki videoda herhalde okuduklarım çekeriz değil mi Ayşe? Çerezlikler iki, üç, iki mi çekeceğiz? üç mü çekeceğiz? ikiyi. Ha, üçü. Doğru, üçü çekmiş olacağız. Oradayken bununla alakalı, Aziz Nesin kitaplarıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Unutursam hatırla, tamam mı? Bir diğer kitap Goethe'nin Seçme Mektupları. Farklı farklı kişilere farklı zamanlarda yazdığı mektupların derlemesinden oluşan Can Yayınları'ndan vakti zamanında çıkmış olan kitap. Bir diğeri, bu çok güzel bir kitap bence. <laughs> Büyük Yazarlar ve Şaheserleri. Bunu Doğan Kardeş Yayınları basmış vakti zamanında. O kadar tatlı ki, minnacık zaten ama yazıları hani o kadar da küçük değil, güzel. Mesela herhangi birini sizden, mesela on üçüncü kişi Jules Verne ya da Jules Verne nasıl söylüyorsanız, onunla alakalı şöyle çok da eski bir kitap olduğu için çok yıpratmadan kendisinin bir siyah beyaz fotoğrafını basmışlar, <laughs> fotoğrafını bir çizimini koymuşlar. İşte yaşadığı yılları söylemişler, kendisinden bahsetmişler ve işte eserlerinden bahsetmişler gibi. Böyle büyük yazarlar ve şaheserlerini derledikleri mini bir kitap hazırlamışlar. Çok tatlı bence. Görünce de dayanamadım, aldım. Bir diğer kitap da Redifish'in Nazım'ın Çilesi, Nazım Hikmet'i anlatıyor. Kendisi Rus, gazeteci, yazar yanlış bilmiyorsam. Nazım Hikmet'le yakın temasta bulunmuş. İstanbul'a, şey, Türkiye'ye sık sık gidip gelmiş. İşte Nazım'ın sürüldüğü yıllarda falan onunla haşır neşir olmuş ya da işte onun yakınlarıyla bizzat Bir arada bulunma fırsatını yakalamış bir yazar kendisi. Böyle bir kitap olduğunu bilmiyordum. Görünce de almak istedim açıkçası. Vakti zamanında Gün Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. Evet, sahaftan aldığım kitaplar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.